Türkiye'de emekli olmak, emekli yaşamak anlamına gelmiyor. 60 yaşının üzerinde olan çoğu vatandaş, emekliliğinin tadını çıkartması gereken zamanlarda evine bir ekmek daha fazla götürebilmek için çalışmak zorunda kalıyor.
9 yıldır emekliyim. Prim ödedim, emekli oldum. 30 yıl prim ödedim. Emekli maaş kadar da bundan kazanıyorum. İşte geçinmeye çalışıyorum. Günde 10 saat, 11 saat ama burada ayakta duruyorum.
Yıllarca verdikleri emeklerden sonra artık dinlenmek isteyen ancak mevcut emekli maaşlarıyla geçinemeyen yurttaşlar çareyi ek iş yapmakta arıyor.
Devletin verdiği maaş 16.300 lira. Hiçbir şeyimize yetmiyor. Oturduğum evin kirası 30 bin lira. İki çocuk sahibiyim. Onun için mecbur çalışıyoruz. Hayat şartları zor.
2004 yılında emekli oldum. Ama emekli olmadan önce dışarıdaki ekonomik zorlukları bildiğimiz için özel bir şirketle anlaşarak ayrıldım. Tabii ki ülkenin şartlarını dikkate alırsak çalışmadan geçinme şansı hiç yok.
Gerekirse 7 gün çalışıyorum tamamen. Böyle geçinmek, yaşamak çok zor.
Ortalama emekli maaşı 17 bin lira Türkiye'de. Onun için zor durumda emekli. Çalışan da zor durumda, emekli de zor durumda artık.
Hem fiziksel hem mental yorgunluklarına bir de ay sonunu getirebilme derdi eklenen emekli çalışanlar, senelerdir döktükleri alın terinin karşılığını alamamanın üzüntüsünü yaşıyor.